Yeni bir güne merhaba diyelim. Yine güneşli bir havamız var. Ve burada da süpürgemiz var. Bugün temizlik günü. 2 gün mü geçti acaba? 3 gün mü geçti? Bir gün arayla yapıyordum temizliği. Bu sefer biraz ara verdik. 2-3 gün geçti. Bismillah diyerek başlayalım bugün süpürgemize. Güzel bir temizlik yapalım. Süpürüp silelim. Ardından da ne yapıyoruz her zamanki gibi? Şöyle kahvemizi yapıp mis gibi kahvemizi, çayımızı içelim. Bugün yemek menümüzde de balık var. Evimi bir güzel süpürdüm. Derileri de sildim. Neye sıra geldi? Tabii ki parlatmaya, yani yerlerimizi silmeye. Şöyle misler gibi koksun evimiz. Çam kokulu, mis mis, içim açılıyor böyle güzel kokular olduğu zaman. Tabii ben uzatmayacağım. Her tarafını sileceğim. Ondan sonra da kahvemi yapacağım. Günün ilk kahvesini yapıyorum. Büyük bir zevkle. Temizlik bitti. Keyif zamanı diyoruz. Kahvemizi yapıyoruz. Evimi mis gibi karıştıracaktım. Öyle gidecektim. Orada karıştırırız hep birlikte. Böyle olunca kahve içilmez. Pırıl pırıl. Her taraf mis gibi kokuyor şöyle. Yerler, gökler temizlendi diyelim biz buna. Koltukların kenarlarını sildim, altları silindi tabii her zamanki gibi. Camlarım açık. Deriler silindi. Kahve yapıldı. Tabii bir balkonumuza da çıkalım. Güneşimizi de görelim ama orada oturamayacağım. Çok güneş.
Buraları silindi. Sandalyelerim dip bucak yani. Aklınıza gelebilecek ne varsa mermerim sildim. İşi bitirdim. Yalnız şu güneş bakamıyorum hiç. Mecburen yine köşemde içeceğim. Kış bitti artık zaten, hani kış gelir kış gelir. Ben kış gelir dedikçe gelmiyor. Artık demeyeceğim. Kabulleneceğim. Oturacağım burada. Oh, ne yapalım? Biz de evimizin temizliğinle içeriz kahvemizi. Yapacak bir şey yok. Çok güneş. Ne çektiğimi görüyorum. Ne çekeceğimi görüyorum. Huzur. Bu benim için en büyük huzur. Eğer bunu yapmadan içsem bu kahveyi hiç içtiğimi anlamam. Dip bucak, banyolar, tuvalet hepsi yıkandı. Mis gibi çamaşır suyunla, ciflerle. Bir yer kalmadı yani. Burada da ne video açık. Arada bakıyorum böyle. Ancak kahve içerken, yemek yerken burada izleyebiliyorum videolarımı. Yaparken zaten izlediğim için. Mis, mis. Bir kahvemizi içelim. Ardından da bir bu tarafa otursam oğlumu belki görürüm gelirken ama bu yolu da göremiyoruz ki. Yol çünkü şöyle, bu mermerden kapanıyor burası. Mermer bayağı bir geniş, altı duvar. Gelse de göremem. Telefonla arar anne aç kapıyı diye duymasa. Eşim buradan gelecek. Şu yoldan. Akşam telaşı yani. Herkes işinden evine. Uy be, ne oldu öyle, korktum ben de. Ses çıktı. Bak güvercinler yok bu saatte. Güvercinler gidiyor, kargalar başlayacak gelmeye biraz sonra. Hepsinin saati var.
Geldi işte benim oğlan. Hadi bakalım. Video da yarım kaldı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu ışık niye böyle oldu? Evet. <laughs> Ah oğlum, bugün sen benim ne videomu çektirdin ne de canlı yayınımı. Kapatıyorum burada artık. Videonun sonunu getiriyorum. Oğlumla birlikte artık Türk kahvesi mi içeriz, onun yemeğini mi hazırlarım bakalım. Kısmet. Oğlum geldi. Anneciğim sen videonun sonunu <laughs> getir dedi. Gitti o üzerini değiştirmeye. Yani açtık videoyu ikinciye. Onda ne içtim içtim. Biraz sonra eşim gelir. İç çayım dedi, rahatsız olma. Ben de çayımı içeceğim ve oğlum artık yemek isterse yemek, kahve isterse kahve. Nazar değdirttireyim kendime. Temizledim bugün her tarafını pırıl pırıl. Gözünü seveyim İlknur dökme bak. Mermerler içeriden temiz. Çay da çok iyi geldi yani. Bak ne zaman niyetlensem bu çayı canlı yayında içmeye içemiyorum. Muhakkak bir aksilik çıkıyor. Ben kombiyi açacağım şimdi, doğalgazı ısınsın. Birileri de balık pişiriyor. Bak dışarıdan balık kokusu geldi. Ben de şimdi balık halledeceğim mis gibi. Balığı pişir, ardından 2 saat mutfak temizle. Çamaşır suyunun her tarafını. Bu gece kızartmasını yapacağım. Geçen sefer patatesli buğulama gibi yaptım. Eşimin pek damak zevkine uymadı. Dedi kızartma yap. Ben de kızartacağım balıkları. Benim çok hoşuma gitti. Ben yedim, damadım yedi. Neşkomla babası kızartmayı sevdikleri için kızartma. Hem uğraşmıyorsun. Koy fırına pişsin.
Ama onlar sevmeleri önemli. Onlar yemedikten sonra ben kendim için de asla yapmam. Temizlerim, yıkarım, mis gibi kızartırım balıklarımızı. Evet, oğluma özel menü diyelim. Soğanlı melemen istedi. Ben de ilk defa soğanlı melemen yapıyorum. Gerçi burada yumurtaların biber yok. Sadece soğan, domates sosum, yumurta. Biberimiz eksik. Soğan da onun yerini tutar bence. Burada da makarna istedi. Biraz da makarna salıyorum. Oğlumun mislerini hazırlıyorum. Bizim de burada balığımız. Eşimle ikimiz şöyle güzelce bir temizleyelim balığımızı. Bizim menümüz balık. Oğlumunkisi menemenle makarna. Balığı sevmediği için mecburen öyle yapıyoruz. 5 dakikada hazırlayacağız şimdi. Kaynayan suyun hepsini salalım. Zaten ne kadar makarna kalmıştı. Dün sarımsaklı yapmıştım. Biraz sıvı yağ koydum suyuna. Tuzunu attım. Ve makarnasını da kaynamaya bırakacağım. Burada da menemeni soğanlarını kavuralım. Bakalım nasıl olacak soğanlı. Gerçi soğanlı yumurta gibi olacak bu. Biber yok ki içinde. Biber olduğu zaman denemek lazım onu. Soğanlı yumurta da her zaman için güzel olan bir şey zaten. Yaptığım sos yumurtaları. Anneler 5 dakikada hazırlar. Makarnam da 10 dakika kaynadı mı yeter. Çok da yumuşak olmasın. Oğlum da sevmez öyle. Onca menemen yaptım. Bir kere aklıma gelip de bu soğanlı menemeni denemedim. Keşke biber olsa gerçek tadını öğrenirdim.
Şimdi eşime söylesem gelirken alsın. O saate kadar oğlum 10 kere yer gider. Bu sefer de böyle olsun, ne yapalım. Bibersiz menemen olsun. <laughs> Biber olmayan. Soğan kavrulduktan sonra domates sosumu da katacağım. Hatta katabiliriz artık. Soğanlar yeterince kavruldu. Armut domatesinden yaptık bunları. Bu sosu hiç bak dağılmadı. Öyle yedim. Meşkomla ikimiz yapmıştık onu. Sosum da biraz pişsin. Makarna da tencere ufak gelecek ama yapacak bir şey yok. Böyle de pişmek zorunda. Tuzunu da atalım. Çok da tuzlu olmasın. Tuzsuzun kolayı bulunur ama tuzlunun bulunmaz. Biraz sosu kaynasın, hemen yumurtalarını vermeyelim. Makarnayla eşit zamanda pişirmek için makarna pişsin. Onları yumurtanın pişeceğinden olacak 2 dakikada. Yanına da ayranını yapalım. Oğlumu doyuralım. Onun menü bitsin, sonra bizim menüye geçelim.
Bu aniden gelişen bir şey oldu. Oğlum dışarıda yiyeceğim dedi, vazgeçmiş. Ben de ona göre yemek yapmadım. Ama 2 dakikada ürettik gene bir şeyler. Yapacağım dedim mi oluyor. Makarna pişti. Burada da yağsını kavuruyorum ve menemenin de yumurtasını veriyorum. Veriyorum dedim, çırpmayı unuttum. Hızlı bir çırpalım bakalım. Hızlı hızlı yaptığımda telaşla yumurtayı çırpmadan dökecektim neredeyse. Şöyle dökelim. Makarnam da oldu, o da pişti. Tamamdır, onu da kapatalım daha fazla. Menemen oldu. Annelerde çareler tükenmez. Ayranını da yaptım. Bu da oğluma özel. Yok, daha ısınmamış. Hızlı hızlı yapıyorum hadi. Acelesi var diye. Bence oldu. Makarnasını da koyuyorum. Yağsını katıp ve masaya götürüyorum. Yeter. Bu oldu. Ocak az yanıyor. Buraya getirelim onu da. O da çabuk ısınsın. Şöyle tutuyorum. Evet. Salçalı makarna istedi oğlum. Biraz da salça kavuruyorum.
Ama hepsini dökmüyorum. Beğenmezse yemez sonra. Şöyle bir tabağa koyacağım. Salça üzerine dökeceğim. Beğenirse öyle hepsini yapacağım. Ben şimdi servisini yapıyorum. Böyle makarnasının üzerine döküyorum. Beğenirse hepsini öyle servis yapacağım. Tamamdır. Evet, oğlumun menemenini yaptım. Masaya da getirdim. Burada da makarnası. Salçalı makarnası. Sıcak sıcak duman tutuyor. Bol köpüklü ayranı ve tatlısı. Ne diyoruz her zamanki gibi? Yaparsanız size de afiyet olsun. Oğluma da afiyet olsun. Bu gece güzel bir palamut yapalım. Palamudu eşimle birlikte güzelce temizledim. Yıkadım. Salatamın domatesini doğradım. Soğanlarımı da tuzlu ovalayıp yıkadım. Limonla yağsı kaldı. Burada da sıvı yağımı tavama koydum. Isınsın. Balıklarımı başlayacağım. Palamutları tavaya koydum. Misler gibi pişiyor. Şahane. Salatam da hazır sayılır. Misin misleri oluyor. Ocağı da fazla açma. Şahane. Mis mis. Tabii balık neysiz olmaz. Helvasız olmaz. Helvamı da koydum. Salatalımı da yaptım. Mis gibi bol limonlu. Çoban salatası. Sıcak sıcak tavadan masaya diyelim hemen. Hiç bekletme. Sonlara geldik. Balıklarım oldu. Tamamdır. Ne yapıyoruz? Tavamızın altını kapatıyoruz. Ve sıcak sıcak balığımızı alıp servisini masada yapıyoruz. Şöyle masamızı biraz sıcak sıcak. Sıcak servis. Mis gibi. Ne dedim? Masada servis. Şuraya bak. Harika. Soğutmuyoruz. Hemen yiyoruz balığımızı.
Bir balık, şuraya bak. Ne kadar çok çıktı. Hepsini koyuyorum. Hiç kalmasın. Yensin yani. Tamamdır. Eşime de sesleniyorum. Çatalları unutmuşum. Çatalları alıyorum. Suyumu getiriyorum. Misleri yiyoruz. Balıklarım pişti. Servisini de yaptım. Nar gibi kızardılar. Mis, mis, misin misleri. Bu balık yenmez mi? Sıcak sıcak çok da güzel yenir. Ve tabii ki yanına yakışan çoban salatasını yaptım. Bol ekşili. Ve elmamız. Balığın arkasından tatlı. Elma güzel yakışıyor. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Ama tabii tadımını da yapalım. Onu unutmayalım. Bıçak almamışım, unutmuşum. Olsun. Önemli değil. Böyle de. Şu görüntüye bakın. Şu görüntüye bakın. <laughs> Mis, mis. Bismillah diyorum ve tadıyorum. Süperin süperi. Harika. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun.